Şimdi de kalenin seyir bölümünden kalenin surlarını izleme fırsatımız oldu. Aynı zamanda kalenin arka tarafındaki Çamlıyayla'nın diğer kısımlarını görme fırsatımız oldu. En ileride yüksek tepede vericiler var. Orası yine mahalle. Kalenin etrafı her taraf ayaklarımızın altında. Burada belediyenin nikah salonları yapmışlar. Tabi buradan alçak gözüküyor. Oralar da şehrin bayağı yükseğinde. Yine karşı tarafta Torosların bir başka zirvesi. Yani Akdeniz bölgesi, Adana, Mersin, Antalya zirvelerde Toroslar her zaman kar bulundururken aşağılarda sıcak farklı iklimler görmek mümkün. Burada da kalenin kalıntıları var, görüyorsunuz. İsmi Namrun Kalesi. Çamlıyayla'nın zirvesinde Namrun Kalesi. Bir başka kalede Sinap Kalesi. İki tane kale bulunuyor Çamlıyayla topluluklarında. Hadi hoşça kalın.